Doluyor gözlerim, unutur mu dersin? Soruyor bu canım, daha ne beklersin? Doluyor gözlerim, rim, unutur mu dersin? Soruyor bu canım, daha ne beklersin? İçimdeki umudum silemedim, atamadım. Sonu ben anladım, sessiz yatamadım. İçimdeki umudum silemedim, atamadım. So- sonu ben anladım, sensiz yatamadım. Son defa bebeğim, yanına varayım. Son defa bir tanem, kollarıma alayım. Son defa sevdim, gözlerine dalayım. Son defa, son defa. Son defa bebeğim, yanına varayım. Son defa bir tanem, kollarına alayım. Son defa sevdim, gözlerime ola dalayım. Son defa, son defa. Doluyor gözlerim, umudumu dersin. Soruyor bu canım, daha ne beklersin? İçimdeki umudum silemedim, atamadım. Sonu ben anlamadım, sensiz yatamadım. İçimdeki ışığı silemedim, atamadım. Sonu ben anladım, sessiz yatamadım.
Son defa bebeğim yanına varayım. Son defa bir tanem kollarıma alayım. Son defa sevdim gözlerime dalayım. Son defa, son defa. Son defa bebeğim yanına varayım. Son defa bir tanem yüreğime sarayım. Son defa sevdim gözlerine dalayım. Son defa, son defa. Hı. Hı.